Kaan'ın okulunu aradım. Kaydını aldığını söylediler. Oğlum nerede? Sana soruyorum. Oğlum nerede? Cevap ver. Kaan nerede?
Sana söylemedim değil mi? Oğlumuz bundan sonra yatılı okuyacak. Sabah götürüp bıraktım. Böylesi onun için daha iyi.
Beni cezalandırmak için yaptın değil mi? Filizler geldiği için.
Kararımı tartışmayacağız herhalde.
Oğlumu görmek istiyorum. Onunla konuşacağım.
Önce bunu hak etmen gerek.
Annesiyim ben. Zaten onu görmek hakkım.
O zaman hata yapmayacaksın. Beni küçük düşürmeyeceksin.
Yekta, ne olur yapma. Beni oğlumla cezalandırma. Sana söyledim, Filizleri ben çağırmadım. Geleceklerinin haberim bile yoktu. Hadi gel gidip oğlumuzu alalım. Heh. İlk kez evden ayrı kalıyor. Korkmuştur şimdi o.
Konu kapanmıştır. Hadi git hazırlan, dışarı çıkacağız.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben oğlumu göreceğim.
Hangi okulda okuduğunu bilmediğin sürece göremeyeceksin. Yani dediklerimi yapmak zorundasın. Hadi git.